Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle bir oyun videosuyla karşınızda değilim arkadaşlar. Ee, benim gibi bilgisayarı kötü olanlar için bir tavsiye vermek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki benim bilgisayarım çok kötü ve oyunlarda aşırı F P S düşüşüm, düşüşüm oluyor. Ee, size bugün F P S nasıl arttırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde benim hazırladığım şeyler. Ee, ilk başta şundan başlayalım. Bunu bilgisayara sağ tıklayarak özelliklerden açıyorsunuz arkadaşlar buraya. Normalde bu şekilde. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklayın. Ee, ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan, e, bilgisayarım için en iyi olan Windows seçi, seçsin diyor. Siz buradan en iyi performans için ayarla diyorsunuz. Ee, uygula dedikten sonra bilgisayar kararacak şimdi. Tekrar açılacak. Yani kapanmayacak. Bir şey yapacak. Uyku moduna gibi bir şey alacak. Biraz bekliyoruz çünkü burada her şeyi değiştirecek. Aynen. Ee, bekleyin diyor zaten burada. Ekran kararttı. Burası zaten birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey yaptığı için ee, her şeyi değiştiriyor neredeyse. Zaten gördüğünüz gibi şu aşağıdaki masaüstü sekmesini şeye çevirdi. Ee, X P'ye, yani bunu çoğunuz neredeyse bilmez. Windows X P'ye çevrildi ama bilgisayarınız Windows yedi hala arkadaşlar, sıkıntı yok. Tamam, burada bir işimiz kalmadı, kapatabiliriz. Şimdi Nvidia şeyine gelelim. Burada görüntü ayarları ön ayarlı yap diye bir tane şey var. Bunu benim için tercih tercihimi kullan ve şunlara önem ver diyorsunuz arkadaşlar. Buradan, e, şu kalite, hani F P S'iniz burada az olur ama güzel kalite verir. E, bir dakika. Şu ortası dengeli. Burası yani dengeli. Burada da hani hem kalite hem şeyden veriyor. İkisinden de. Şurada performans F P S'inizi arttırır ama kalite düşük olur. Ben sizin için bunu öneririm. Yani fazla bir fark olmuyor ama yine de bu yani. Bunu bir uygula diyoruz arkadaşlar şuradan. Bir uygulamasını bekleyelim biraz. Ondan sonra üç D ayarlarının yönetilmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, Bekliyoruz biraz, bekliyoruz, bekliyoruz. Yanıt vermiyor şu anda. Ee, videoda olduğum için bu şekilde arkadaşlar. Yani normal oynadığımda bir sıkıntı yok. Burada üç D ayarlarının yönetilmesine tıklıyoruz. Tıklayabilirsek evet. Heh. Burada şu Chrome veya herhangi bir şey olacak arkadaşlar size. Ee, buradan tıklayıp Minecraft'ı seçiyoruz arkadaşlar. Bu kendisi buluyor zaten. Ekle diyoruz. Ee, bir şekilde bir şey açıyor. Bunu kapatıyoruz. Bu şu anda Minecraft'ı senkronize etti. Ee, hatta şu şekilde yapıp tekrar geçiş yapalım. Bakalım, aynen bakın Minecraft var burada. Tamam, burada da işimiz bitti. Bunu da kapattıktan sonra başlat menüsüne çalıştır yok değil mi bunun? Aynen var. Çalıştır yazıyoruz arkadaşlar. Çalıştır'a girince buraya yüzde temp yüzde yazıyoruz. Açılıyor. Burası tamamen gereksiz dosyalar arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Burayı komple e, ben de şimdi siliyorum. Şu şekilde komple sileceğiz. Bazıları şey yapmayacaktır, silinmeyecektir. Onlar gereksiz olmayan dosyalar olduğu için. Şimdi yüz seksen sekiz tane öğe tamam silinsin. Mesela şu Skype silinmeyecek. Bakın neredeyse e, bir gigabayta yakın şey sildi. Şu anda. Bakın söylediğim gibi Skype silinmeyecek. Aynen, şimdi bunları bunu tüm geçerli öğeler için yap diyoruz. İki tane bulunmuş. Atla diyoruz buna. Birkaç tane daha hata çıkartacak bize. Söylediğim gibi bu bir tane bulmuş. Bunu da bir şekilde yapıp atla diyoruz. Bakın şu dört tane kaldı. Ee, yüz seksen sekiz öğeden yüz seksen dört tane öğesini sildi mesela. Şimdi bir daha çalıştır yazıyoruz. Yani çalıştıra giriyoruz. Bu sefer yüzdesiz halini yapacağız. Direkt temp yazacağız. Bunların kodlarını aşağı koyarım açıklamaya. Bakayım videoda güzel kaydediyor mu? Tamam. Ee, bakın burada da çok şey var. Şunları silelim.
Burada da otuz iki tane dosya bulmuş. Çoğunu silmeyecektir. Yani birazını. Çünkü bilgisayarınız için önemli olan mesela bir tanesi şu önemliymiş bilgisayarınız için, bunu silmedi. Bunu atla diyoruz. Tamam, burada da bir işimiz kalmadı artık. Şimdi bir daha çalıştırıyoruz. Bu sefer Legend yazıyoruz arkadaşlar. Burada da, e, şeyleriniz var. Bunları da siliyoruz. Burada sildikleriniz şey değildir. E, mesela burada benim Bandicam programım vardı. Orada az önce gördüğünüz gibi. Onu silmiyor yani. Ondaki boş klasörleri, nasıl anlatsam size, hani işe yaramayan klasörleri siliyor. Yani bilgisayarınızdan bir şey eksilmiyor. Sadece size yer açıyor. Bir şey yapsın. Ee, bir şu anda bilgisayarıma giriyoruz arkadaşlar. Buradan yerel disk C'nin üstüne sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada, e, diski temizle deyip diski temizleyeceğiz arkadaşlar. Bunu sık sık yapmanız lazım. Yani haftada bir yapsanız daha güzel olur. Yapamadınız iki haftada bir ayda bir yapsanız daha güzel olur. Yani çünkü bu gerçekten çok önemli. Bu arada bir şey daha söyleyeyim size. Mesela oyun indirdiniz ya. Yerel disk C'ye kurmayın arkadaşlar. Şey kurun, yerel disk D'ye kurun. Çünkü Windows'unuz C'de olduğu için D'ye kurarsanız, e, yarı yarıya bir performans sağlamış olacaksınız. E, şimdi şu yarı diskin temizlenmesini bekliyoruz. Disk temizlendikten sonra bir tane daha şeyimiz var. F P S arttırmak için. Mesela, e, ben videoya şey bunu yapmadan önce otuz e-, kaç F P S alıyordum? yirmi F P S'i çıkmıyordu yani. on sekiz on dokuz alıyordum. Siz de videodan biliyorsunuz. Şimdi Minecraft'ta da birazcık ayar yapacağız. Onları da göstereceğim. Şu sürücüyü bir temizlesin de biraz bekleyelim.
Bekliyoruz hala. Ee, çünkü yerel disk C'niz, yani her şeyinizin kayıtlı olduğu bir yeri silmeye çalışıyor şu anda. Yani onu da beklemeniz lazım. İçindeki tüm her şeyi buluyor, çıkartıyor, kendisi ayıklıyor falan. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz, bir diski temiz ediyorsunuz, o kendinden tarıyor. Şu anda sistem hatasının hatalarını çözmeye çalışıyor. Bellek dökümü dosyalarını yani. Buradan e, hepsini işaretliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşağıda bakalım. Bunların hepsini işaretliyorsunuz. Tamam deyince e, dosyaları siliyorsunuz. Bu siliyor şu an, temizliyor. E, birazcık burada da beklemeniz lazım. Diyecektim ki hemen geçti zaten. Tamam diyoruz buna. Bunu ayda bir, yani haftada bir yapabiliyorsanız haftada bir, yapamıyorsunuz ayda iki haftada bir yapsanız da olur. Evet arkadaşlar, oyuna geçmeden önce son bir şeyimiz kaldı. Onu da yapalım. Buraya geliyorsunuz. E, Minecraft şeyinizi buluyorsunuz. Sağ tıklayıp işleme gite basıyorsunuz. <clears throat> Şurada size seçtiği bir şey var. Bakın şu. Ha, sağ tıklayıp öncelik atla var. Buna tıklayıp bunu yükseğe çeviriyorsunuz. Önceliği değiştir yapıyorsunuz. Ondan sonra tamam, bunu aşağı inebilirsiniz. Sırada Minecraft ayarlarımıza geldik. Ayarlar deyip video ayarları. Animation'ı buradan all off var arkadaşlar. All off'a tıklayıp hepsini kapatın. <clears throat> Sesim de çok kötü. All off'a tıklayıp hepsini kapatın. Tamam deyin. Details'ten hepsini kapatın. Ee, bunlar hızlı oluyor zaten. Kapatın. Şunu da kapatın. Başka Fog'u kapatmanız lazım arkadaşlar. Bu şeyi netliyor. Ee, otomatik arayüzü otomatik yapıyorum ben. Şu arayüz küçük, normal, büyük, otomatik yapıyorum ben. Yumuşak ışıklandırmayı kapatın. Grafikler hızlı. Sarsılma, elin sarsılması kapatın. V B O'ları kullan. Bunları açın, bunları açın arkadaşlar. Çünkü bu şey yapıyor. Ee, F P S'inizi bayağı arttırıyor. Bloklar farklılaştırılmış. Kapatıyoruz. Fog Start'ı e, ikiye alıyoruz. Quality. Hepsini kapatıyoruz. En son kastı. Ha, tamam. Performansı yiyoruz arkadaşlar. Kapalı. Şu bir can. Şunu açın, yoksa bu e, F P S'iniz düşük düşer. Kapalı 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 kapalı. Bir şu Fast Render açık. Ondan sonra Other'a giriyoruz. Burada Show F P S, bunun ne olduğunu biraz anlatacağım. Şunları kapatın. Şu Show F P S'te biraz daha anlatacağım. Hemen bir şey girelim. Server'a girelim.
Küfür istemem hesabı. Ee, bir dakika, internetim birazcık şey. Ee, şu solda, yani sizin de solunuzda bir F P S şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi elli F P S şu anda. Ee, o nasıl anlatsam size, yok, show F P S dediğim var ya, yani açın dediğim, o onu gösteriyor işte. Bakın şu anda seksen F P S falan, altmıştan aşağı F P S almam zaten. Ee, yetmişlere falan çıkıyor, çıkıyor yetmiş dört falan. Video dışında birden üç yüz falan buluyor. Bakın şöyle yukarıya bakarsak, netlersek bir yere yetmişlerde şunda, bir dakika şu şekilde bir yere gidelim. Ya da şöyle yere baktığımızda doksanlara falan çıkıyor. doksan sekiz, doksan altı tarzı bir şey. Neyse yetmiş diye altmış diye tarzı. Şimdi bir oyun performansına bakacağım. Ee, şuna girelim. Oyun performansına bakmak istiyorum şimdi bir de. Ee, lag iyi şu anda. İnsanlar etrafta uçuyor. elli beş F P S. Yapamadım. beş, dört, üç, iki, bir. İlgili arkadaşlar seksen. Şunu almaya çalışacağım. Değil. Bakayım açabiliyor mu? Yani gene idare idare etmeyecek. O da bakın nasıl şey oluyor. Yani hiç neredeyse laglı gibi. Hani ben benim sorunum da onlar laglıymış gibi oluyor. Oradan nasıl kaçacağız? Bir arkadan boost iyi olur diyecektim. Çıktım. Sonunda. Ee, bir arkama bakayım, gelen var mı? Yok. Şuraya gireceğim. Hafiften bir laglıyım. O Apple. Şunları giyeyim. Bakayım buralarda chest falan var mı? Yok. Ee, F üçe bile bakayım. Şu anda otuz beş kırk civarı F üçte alıyorum. Ee, normalde ha, tamam tamam aynı şeydeymiş. otuz ikiye falan düştük şu anda, bayağı tuhaf gelmeye başladı. Ne tamam elli üçe çıktık. İnternetimden dolayı çünkü şu anda bakın arkadaşlar iki çekiyor. Ee, internetim birazcık daha iyi olsa hani oyunu düzeltiyorum, internetim batıyor. İnternetim iyi olsa şey yaparım yani, bayağı iyi olur da bayağı kaliteli videolar geliyor ama internetim şu an çok kötü.
Hafif bir drop. Usta chest yok. Millet bayağı gelişti, bende daha chest yok ya. Belki bir şey nerede lan? Neyse. Şuraya girelim. Burada yok galiba. Aynen. Bir de bu Survival Games arkadaşlar, yani en çok ne olduğunu ben de bilmem ama neyse. Ee, Survival yani şu kaçı vuracak, kaçı vuracak, hatta şu şekilde. Şöyle yere bakarsak elli altı elli beş civarı. Yani bu sayıda söylemek istedim. Bu şekilde doksana falan çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani daha iyi bir daha gelecek, onu söyleyeyim. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.